Selam arkadaşlar. Bugün sizinle oynayacağımız oyunun adı FBI açıldı. FBI Open Up diye geçiyor yani. Ya boş zamanlarım olunca giriyorum. Genelde eskiden Harun'dan boş zamanlarımız olunca böyle garip garip bilinmeyen oyunlara girerdik. Böyle mi ateş ediyor? Nereden ateş ediyorsun? Tamam, anladım. Ama aga be, o günleri özledim ha. Bu da Harun'dan birlikte sıkıldığımızda boş zamanlarımızda girdiğimiz bir oyun oldu. Ve mobil olduğu için şey yapamıyorum ya. Süremiyorum aracı. İlla yürüyerek gitmek mi zorundayım? Neyse, fazla uzak değil ya. Yürüyerek de gideriz yani. Oyundaki tane silahımız var. Biri pistol, diğeri de SMG. Pistol derken hani şey yani tabanca. Sanki bilmiyorsunuz da öyle diyorum. Bunlar suçlu. Bunlar da bakın, bir şey fark ettiniz mi? Şu sakala bakın. Kimin sakalı bu? Tabii ki de Ankara'nın sakalını çalmış. Şimdi bu adamları öldürelim. Üstten habire geliyorlar ama ben en iyisi buraya gideyim.
Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Dur, dur. Şimdi kötü bir sıkıntımız var. Canım bayağı azaldı yani. Yukarı çıkmak birazcık tehlikeli olabilir. Bakın çünkü şurada adamın kılıcı gözüküyor. Öldürüyor beni. Koş koş. Evet, orada biri daha var. Anam lan, kendiliğinden öldü, gördünüz mü? Arkadaşlar, isterseniz bir daha bakın yavaşlatıp, adam kendiliğinden öldü. Bak. Git oğlum git. Yani Allah'ını seversen nereye gidiyorsun? Aa, sona geldik. Bakın orada duman var. Ve lan ne oluyor? Bir dakika bekleyin beyler. Oy, işte sonunda da böyle bir binaya çıkıyorsun. Bunlar habire geri doğuyor. Aa! Ölüyorum lan, bunlar habire geri doğuyor tabii ki de. Oğlum harita da küçücük.
Mbappe, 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 Mbappe.
Düştüm. Ya o kadar gelmiştim yukarıya. Yukarıya gösterecektim. Orada. Arkadaşlar oraya çıkıp bir daha geliyorum. Ya o kadar çıkıyordum, adam beni öldürdü. Arkadaşlar bu sefer ölmeyeceğime eminim. Ya orada geldi çakal geldi beni öldürdü ya. Arkadaşlar oraya kadar geldim. Bak az önce sizin yüzünüzden aşağıya düştüm.
Oh, ya bak öldürmeyin. Buraya kadar geldim bak. Burada yanan bir araba var. Bu yanan arabayı size gösterecektim. Bak gelmeyin oğlum bak.